Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşı karşıyayız. Doktor Fahrettin Koca her ne kadar uyarsa da sağlık çalışanlarımızın yükünü azaltalım dese de çalışanlarımızdan acı haberler ardı arkası kesilmeden maalesef gelmeye devam etmekte. Kocaeli Devlet Hastanesi'nde memur olarak görev yapan Nurşen Taş geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalandı. Durumu ağırlaşan Taş hastanede tedavi altına alındı. Nurşen Taş yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdiği koronavirüs sebebiyle hayatını kaybettiği duyuruldu, yapılan açıklamalarında. Biz de buradan hayatını kaybeden Nurşen Taş'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef koronacın almaya devam etmekte. Bundan dolayı sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, yasak kurallarına uymaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.